Vallahi sen konuş.
Vallahi sıkıntı hocam.
Vallahi Ben mi konuşayım?
Kız sıkıntı.
Töre.
Siz varken konuşuruz.
Gel konuş bir dakika.
Niye konuşayım?
Bilmiyorum ki, konuş.
Olur. Hepiniz merhaba, hoş geldiniz. Bugün bunu deneyeceğiz. Bu kadar.
İşte bu kadar. Bunu yapacaktın, yapamadın.
Ama bu olmaz hocam. Biraz derine inmek lazım.
Şimdi o zaman derine inelim. İki kanalı da atacağız. Hem Cengover kanalına hem de Kemanger Kerem kanalına atacağız. Burada yapmak istediğimiz şu. Osmanlı'da, Türklerde zırh delme olayımız vardı bizim. Zırh delici oklarımız vardı. Zırh delici uçlarımız var. Zırh delici ucunu biz şimdi, ben kendim iki yayla deneyeceğim. Bir Madbow Mehmet kardeşimin yayıyla deneyeceğim. İki tane ok getirdim. Çok fazla da ziyan etmek istemiyorum. Bir tane Mehmet'in yayıyla deneyeceğim. 61 libre. Bir tane de Konya'daki Mustafa'nın yayıyla deneyeceğim. O da 85 librelik bir yay. İkisini de deneme yapacağım. Daha sonra normal puta oklarıyla da şu uçlarla da deneme yapacağız. Şunlarla da deneme yapacağız. Bu arada Cengizhan da deneme yapacak. Ahmet de deneme yapacak. Diğer kardeşlerimiz de denemelerini yapacak. Zırh delici, zırh delme işi Osmanlı'da biliyorsunuz karşıdaki düşmanın zırhını delebilme maharetini geliştirmek için yapılmış olan bir atış şekliydi. Tabii biz hep yıllardır ben bunu deneyeceğim deneyeceğim diyordum. Bugüne kısmetmiş. Bakalım metalimiz temizi 2 milim. Temizi 2 milimlik bir saç, metal saç. Galvaniz ya da herhangi bir şey değil. Bildiğimiz metal, yumuşak metal. Yani o zamanki o dönemki zırhların yapıldığı metale çok yakın bir metal. Bunu deneyeceğiz. Cengizhan sen ne diyorsun?
Çok heyecanlıyım. Kerem hocam direkt dedi darp atışı yapacağız dedim. O gün bugün mü dedim. Direkt gruba bunu yazdım.
Aslında geç bile kaldık. Yani şöyle, yaklaşık ben 18 sene oldu bu işle uğraşıyorum.
Evet, bayağıdır konuşuyorduk.
18 senedir darp atışı birkaç atış yaptım ama tabii daha profesyonel atışlar yapmadım. Bu biraz daha böyle profesyonelce olacak. Daha önce işte betona attık, tuğlaya attık, ne bileyim cama attık, ne bileyim ağaca attık, birçok şey attık ama ince metale attım, ince saçlara attım ama 2 milimlik saca ilk defa ben de deneyeceğim.
Ben bir anımı anlatabilir miyim hocam?
Tabii ki.
Darp atışını ben ilk önce Kerem hocamın sayesinde tanıdım. Ünsal Yücel'in bir kitabı vardı. Orada bir sayfa göstermişsiniz. Hocam dedim, aa bu ne böyle, görsel çok etkileyiciydi. Görseli de koyarım buraya. Dedim, bu ne hocam dedim.
Koyalım.
İşte darp atışı dedi. Metallere delmek için kullanılıyor. Çok heyecanlanmıştım. O günden beri bekliyorum. Yaklaşık 2-3 sene oldu galiba.
Oldu, oldu. Şimdi şöyle bir tahminim var.
Şöyle bir tahminim var. Yani yılların vermiş olduğu tecrübeyle kaynaklı. Şu bunu ezecek. Şöyle bir yuvarlak hunimsi bir iz bırakacağını düşünüyorum. Şunun belki delip geçemeyecek ama deleceğini düşünüyorum. Yani tabii ki belki Osmanlı'daki kadar mutlaka olmayacaktır. Yani Osmanlı'da zırhı delip içeriye geçtiğini bilmişliğimiz var. Ama bunda biz tahminim yaklaşır mısın? Tahminim şu kadar geçebilir diye tahmin ediyorum. Umarım da geçeriz. Biraz sonra hep beraber bakacağız. O gün bugün.
Beklemede kalın. Gel hadi asalım.
Sahne arkasında hazırlıklar full devam.
Hocam düşmeyin.
Abone olmazsanız bu oku bir sonrakinde size atacağız. Para almıyoruz aboneliğe.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve mutlaka arkadaşlar beğeniye abanın ya. Beğeniye. Çünkü ne kadar beğenirseniz videolar o kadar öneriliyor, öne çıkıyor. YouTube denen platform böyle çalışıyor. Ne kadar beğeni olursa, ne kadar yorumlar fazla olursa keşfete düşme olasılığı o kadar artıyor.
Ne kadar tehlikeli şey varsa yapıyoruz burada ya.
Bizim de bu
Ya yapıyoruz ayrı noktada faydalı işler yapıyoruz. Faydasız olsa bugüne kadar binlerce takipçimiz olurdu. Faydalı olduğu için işe yaramıyor.
okum değecek diye çok korktum.
Herkes vurmamak için zaten. Bravo.
Ama iz bıraktı. Benim ok kırıldı.
Şimdi bakalım.
Okum kırılacak diye çok korktum. Hep bak gördün mü?
Bilerek atmadım.
Etrafta. Etrafta.
Oku kırılmasın diye ilk atışta vurdum. Esselam hocam.
Şu 61'lik bir dediğim gibi bir oyuk bir topuz bıraktı. Şu da 38 miydi bu?
Aynen 38.
Tamam. Bir puta okunu da şimdi 85 libreyle atacağım. Şöyle söyleyeyim, bu Osmanlı'da aslında endamlı ok kullanmasının sebebi de şuydu. Vurduğu zaman içeriye girdi, kırılıp tekrar içeriye girme şekli.
Şimdi buna da bakalım.
Evet, teknik ekip de geliyor. Kontrol amaçlı.
Teknik ekip, bunun yorumu sende.
Ay hocam. <laughs> Geçmiş olsun.
Sağ ol. Bu da evet, bu da aşağı yukarı
Hocam bir şey diyeyim mi?
Ama 61 daha mı?
aynı.
Evet, 61 daha fazla vermişti sanki.
61 sanki biraz daha fazla şey yaptı.
Şeyden dolayı olabilir mi hocam?
Ezme kuvveti biraz daha fazla oldu.
Madbow'un gibi biraz da refleks gibi.
Refleks fark eder bu işte, evet. Evet.
Çünkü her şeyde söylüyoruz böyle.
Yani.
Madbow şu anki neydi?
Organik yaydan sonraki şu an piyasadaki en güzel laminasyon ya da en güzel hibrit yay diyebiliriz. Şimdi gelelim şöyle zırh delici oklarımıza. Bir tanesi şöyle yapacağız. 61 libre, 85 libre.
Aa, bunu göstermedik.
Şunu da evet bu da sürpriz çıktı aradan, bilmiyorum, bakacağız.
Verecek mi?
Bunu da kullanacağım şimdi. Bunu da gene 85 libre ile deneyeceğim. Umarım deleriz.
Vereceğiz mi?
Deliriz.
Önce 61 libre ile bir deneme yapacağım. Mesafemiz kaç?
Hocam
18 metre.
18. Okun gidiş girişinin temizliğini göstermek istedim. Bak normal kutu okumuz şu kadar girdiğinde yaklaşık iki katı daha fazla girdi.
Hı.
Darp oku.
Evet.
Çünkü şöyle bir durum var. Giderken hızlanıyor.
Bir de tüyler uzun sanki.
Evet, aerodinamik yapıdan kaynaklı. Ya hak! Dedim.
Var.
Evet, kesinlikle. Ruslar bile <laughs> Ukrayna'da bomba atarken ya Allah diyorlar. Neden bombanın daha iyi vurduğunu düşünüyorlar.
Hocam ya.
Teknik ekip sıra sende.
Ama
Hocam ya bir
Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi hocam?
atışa bıraktım.
Tam ucundan çıkmış bu arada.
Evet, aynen.
Aa, şey kırılmamış.
Bak.
Düşündüğüm gibi
Temreni buldum.
tamamen düşündüğüm gibi bir delik. Bu bize yarışmada puan verir. Ve şu an bunu 61 libre ile deldik. Şimdi 85 libreyi deneyeceğiz.
Şunu gösterelim hocam.
Ve okun kırılmaması.
Tabii.
Buraya.
İğne temren özelliği şudur. Osmanlı'daki darp okları iğne temren, geçmeli iğne temren ve sinir sargı. Evet, okumuzda hiçbir zarar yok. Fakat temrenimizi şu an bulamadık. Temreni biraz sonra bulacağız. Onun da ahvalini açıkçası yalan yok. Merak ediyorum ucu nasıl. Teknik ekip güzel.
Hocam ölmüş.
Ölmemiş. Çok iyi.
Yok, çok iyi.
Evet, şu ucu odaklayabiliyor musun?
Bir saniye hocam.
Şöyle bak şimdi hemen. Şu an odak nasıl?
İyi hocam şu an.
Şuraya kadar girmiş. Bak zaten izi var. Farkında mısın? Işıkta baktığında şuraya kadar girmiş. Evet, ucu kırmış. Kırması gayet normal. Tabii biz şimdi atölyede bunu tekrar sivrilteceğiz. Tekrar yerine monteleyeceğiz ama bence çok başarılı. Teknik ekip sende. Şimdi 85 librelik yay ters çevirimde 58 ama ben 85 olarak atacağım. Bakalım. Cengo ya, bu arada benim bir şeye baksana, durmasın orada, biz boşa çekmiş olmayalım.
Tamam hocam.
Bir, hemen 2 dakika bak gel.
Hocam sizinki çekmiyormuş ki. Vallahi hocam. Kapalı telefon hocam. Şimdi videoyu açtım. Şimdi çekiyor. Bilmiyorum o kadar hocam. Galeriye bakmadım hocam. Özelliği sonuçta.
Tamam.
Kişisel Verileri Koruma Kulübü'ne buradan selamlar.
Doldur, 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 doldur.
Var ya.
Ne var? Yayı doldurmuyorsun ki. Sen bunun 58 libresini kullandın şimdi ya. Adamı hasretme Ahmet.
75 falandır hocam.
Koş al gel. Sen de vuramıyorsun. Ya hak demeyi unutma Cengo.
Ben içimden diyorum.
Diyorsun değil mi?
Aslanım benim.
Çok güzel. Evet.
İyi, bunda bir şey yok.
85 yine aşağı yukarı aynı delik yapmış. Bu ara bende de çok fazla statik elektrik var. Kendi kendimi çarptım. Aşağı yukarı aynı deliği yapmış ama birazcık daha fazla. Yani bir milim gibi.
Mikrofon nerede hocam?
Mikrofon, evet. Yani 1 milim gibi bir fark var. Kötü değil. 85 de aşağı yukarı aynı ama şöyle bir handikap var. Tam, tam dolum yapmadım.
Evet hocam.
Onu bakalım temrenimize. Evet, bu temrende kırıklık yok. Birinci temren 61 ile attığımız birinci temren bu. Ucu kırıldı. Bunun ucu bükülmüş ama kırılmamış. Demek ki bu da bunun daha düz vurduğunu gösteriyor. Şöyle yapalım.
Yine o kırılmamıştı.
Ama bu sefer atış yaparsak yapışma olmadığı için kesinlikle oku kıracaktır. Şimdi diğer okumuzu atalım. Normal kutu okumuz var ya. Evet. Şimdi bunu atalım. Bunu da merak ediyorum zırhta ne yapacağını. Evet, sen de.
Atan bir daha mı hocam?
Tabii. Kazandın. Bir atış daha kazandınız.
Doldur. Evet. Çok iyi. Yalnız ok çok pis dağıldı. Ok çok pis dağıldı. Öyle böyle değil.
O değil de.
Öyle böyle değil. Çok pis dağıldı.
Hayır. Hayır, kendi oklarıyla vuramadı vuramadı, sizin oklarla takır takır vurdu.
Yok oldu. Ben farkındayım olayın. O zaman bu.
Net hatırlıyorum. Talim okları, zırh delici, bu da son at.
Doğru, doğru. Aynen. Fakat şöyle
Ok nerede?
Okun ucu yok.
ucumuz uçtu. Uç yok oldu. Şöyle bir şey var. Konuyu toparlayalım. Gerçekten beklediğim gibi bir atış oldu. Zırh deliciler beklediğim etkiyi verdi. Puta okları çok beklediğim etkiyi vermedi. Çünkü zaten görevleri farklı. Ama zırh delici uçlar güzel. 61 ve 85 librelik yay ile av yapılır mı? Yapılır. Zırh delinir mi? Denilir. Çok güzel av yapılır hatta bu arada. Temrenlerimizin ucunu ben sivriltmemiştim. Keskinleştirmemiştim. Keskinleştirmiş olsaydık ciddi derecede güzel bir av yapar. Hiçbir şekilde endişesiz bir şekilde korkmadan yaban hayvanına atmam. <laughs> Mecbur kalmadıkça.
Endamına kadar eritmiş hocam ya.
Ya ciddi derecede eritti. Biraz sonra öbür kameradan da zaten birleştireceğiz videoları. Çok ciddi derecede eritme yaptı. Teknik ekip, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Çok değişik bir deneyim oldu benim için. Özellikle okların kırılmış olmasını görmek falan benim için çok değişik bir şey oldu. O yüzden mutluyum. Şu anda arkadaşlarımın vurabildiği için de çok mutluyum. İnşallah ben de vurabilirim.
Kalp olmuş hocam. Attığımız herhalde.
Sevgiden kaynaklı.
İşte ben dedim mutluluk.
Evet. Abone olun kardeşim.
Abone olun. <laughs>
<laughs> Yani burada bak kaç tane ok ziyan ettik.
Başını batırdım.
Maddi hasarımız çok büyük. <laughs> Yani bunu telafi etmemiz lazım. Bu işin şakasıydı. Gerçekten çok güzel bir deneyim oldu. Daha önce ben deneyimlerimi dediğim gibi yaptım. Ama bu farklı bir deneyim oldu. Metre, mesafe olarak da güzel bir şeydi. Yarışmalara hazırız.
Cengover. Bu yarışmada böyle atmazsam var ya. <laughs>
Hadi bakalım, kapat. Kapat.
Atıyorum.